Bu başlığı ve halı aparatıyla komple bir bütün halinde bir buçuk kilo bir ağırlığa sahip. Oldukça hafif ve asla kolu yormuyor diye düşünüyorum. Evet. Teknomosh'tan herkese merhabalar. Bugün tekrar bir JIMMY incelemesiyle karşınızdayım. JIMMY'nin J V seksen üç modelini inceleyeceğiz. Kutu içeriği en zengin olan modeli şu an için bu. Daha üst modelleri de var ama henüz Türkiye'ye gelmiş değil. Onlar geldikçe onları da incelemeye devam edeceğiz diyorum ve direkt kutu açılımına geçiyorum. Kutumuz gördüğünüz gibi şu ana kadar bütün JIMMY süpürgelerini inceledik sayılır. Genel itibariyle kutu tasarımları hep aynı bu şekilde devam ediyorlar. Kutunun ön yüzünde dikey halini görüyoruz. Yan tarafında ise daha küçük şarjlı ev süpürgesi gibi olan halini görüyoruz. Yan tarafında da yine çok bir şey yazmıyor. O halde kutumuzu açalım bakalım. Mavi bir süpürge olduğunu tahmin ediyorum kutunun ön yüzüne baktığımda. Yine bir kullanma kılavuzu çıkıyor. İçerisinde aparat olması lazım, evet. İçerisinden yine montaj aparatları ve temizleme fırçası çıktı. Bunlar kenarda dursun. Bu arada kullanma kılavuzunun içinde Türkçe yazmıyor ama satın alırken size yanında Türkçe olarak hazırlanmış bir kullanım kılavuzu gönderiliyor. Hemen şu elime ilk gelen borusundan başlıyorum ben. Boru rengini gördüğünüz gibi yine gece mavisi, lacivert ve gri karışımı bir renk yapmışlar. Biraz maskülen bir hava verdi bana. Şöyle koydum. Bakalım başka neler varmış. Kutuyu hızlıca boşaltmamız lazım çünkü çok fazla parça var içinde. Yatak, koltuk veya minder gibi şeyleri süpürmemize yarayan daha küçük başlığı görüyoruz. Bu da elektrikli yine, fırçası var, dönüyor. Bir tane güç adaptörü çıkıyor içinden. Hemen hızlı hızlı devam ediyorum. Hızlı hızlı devam ediyorum. Evet, küçük fırçamız çıkıyor içinden. Yine toz almada vesaire kullanılabilen masalardır, orasıdır, burasıdır süpürmeye yarayan fırçamız çıkıyor. Bu ara fırçası olarak geçiyor ismi. Ucunda yine kıllar var. Şöyle geri çektiğimizde de aralara girmeye yarayan düz başlık kısmı çıkıyor. Şurada ne varmış bakalım. Evet. J V elli üç modelinde de gördüğümüz bu fırça çıkıyor içerisinden. Masa üstünü vesaire toz almaya yarayan dolapların üstünü, dolapların üstü çok tozlanıyor çünkü. Oralarda vesaire kullanılabilen başlığım çıkıyor. Şu köpükleri şöyle atıp devam ediyorum. Bakalım başka neler var. Evet, ana fırça çıkıyor içerisinden. Halıyı vesaire, parke, halı süpürmemize yarayan. Bunu da şöyle bırakıyorum. Zaten detaylı olarak hepsini inceleyeceğiz. Devam edelim. Şuradan artık şunu bir çıkartayım bence. Aa, çok şık görünüyor. Ya, gri renk süpürgelere çok yakışıyor. Beyaz, gri favori renklerimden benim. Böyle mavilerle falan da şenlendirip canlandırıyorlar. Çok hoşuma gidiyor benim. Hızlıca devam ediyorum. Onu sona bırakacağım. O değişik bir şey. Şu neymiş? Evet, bu bunun parçası. Bir dakika. Onu anlıyorum. Şunu çıkartayım bakalım. Evet. Zaten söylemiştik, JIMMY dünyada ilk takılıp çıkarılabilen bataryaları üreten firma diye.
Şöyle bataryayı takıp istediğiniz gibi çıkartabiliyorsunuz. Yedek batarya alabiliyorsunuz. Kısaca bataryanın ömrünü uzatıyor bataryanın takılıp çıkarılabilmesi de. Şurada bir duvar montaj aparatı var. Evet, bu da yine gri. Bütünlük sağlamış. Bunu da şu şekilde yerleştiriyoruz. Böyle kullanılıyor. Duvara monte ettiğimizde el altında kalmıyor en azından. İki tane de parça koyabilmemiz için, şu yedek başlıklardan iki tane koyabilmemiz için de alan ayırmışlar bize. O da fena olmamış. Güzel. Ve geliyorum şu son kısma. Şimdi şöyle iki tane parça var içinde. Bunların hepsi şu ana kadar J V elli üçte de vardı. Ama bu ikisi yoktu mesela onda. Bu ikisi ne işe yarıyor? Ona biraz bakacağız. Şöyle çıkartalım önce. Evet, böyle bir şey. Yalnız ne kadar esnek. Aa, uzuyor da. Vay, güzel. İçini görüyorum, şeffaf. Kutu içeriği bu kadardı gördüğünüz gibi. İsterseniz hem teknik özellikler kısmına geçelim. Birazcık teknik detaylardan bahsedelim. Biraz da bu parçalar ne işe yarıyor? Nasıl kullanılıyor? Parçaların kendi özellikleri neler? Onlardan bahsetmek üzere teknik detaylar kısmına geçebiliriz. Teknik özelliklere geçmişken benim ilk başlamak istediğim yer ağırlığı. Çünkü bu süpürgelerde ağırlık önemli. Şöyle söyleyeyim. Bu başlığı ve halı aparatıyla komple bir bütün halinde bir buçuk kilo bir ağırlığa sahip. Oldukça hafif ve asla kolu yormuyor diye düşünüyorum. Bataryasından bahsedecek olursak da tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bu gerçekten güzel bir şey. Takılıp çıkartılabiliyor. JIMMY böyle bir güzellik yapmış kullanıcılarına. Bataryasını direkt dışarıdan temin edip tekrar ömrünü uzatabiliyorsunuz süpürgenin. Bataryamız iki bin beş yüz miliamper ve beş saatte şarj olabiliyor ve altmış dakikalık da bir çalışma süresine sahip. Toplamda dört yüz metrekarelik bir evi temizleyebiliyor tek şarjla. Batarya ile ilgili söyleyeceklerim de benim bu kadar. Buradan devam edelim en iyisi. Birazcık filtre sisteminden bahsedelim. Burada görmüş olduğumuz mandaldan açtığımızda komple çekmiş olduğumuz evin tozunu vesaire boşaltabiliyoruz çöpe ve böylece elimiz kesinlikle toza bilmem neye hiç değmiyor. Bu güzel bir özellik. Şu kısmı çıkartmak istediğimizde temizleme amaçlı üstteki tuşa basıyoruz ve şu kırmızı tuşa basıyorum, çeviriyorum ve çıkıyor. Bunu suyla yıkayabiliyorum. Komple suyla mis gibi temizleyebiliyorum. Bu kısımda da filtre sistemimizi görüyoruz çıkarttığımızda. Bunu da yine aynı şekilde döndürüyorum ve filtrelerim çıkıyor. Bunlardan bahsedelim hemen. Burada bir çelik örgü sistemiyle donatılmış filtremiz mevcut. Çelik filtremizi de yıkayabiliyoruz ama kuruduğundan emin olmamız lazım. Açıkçası çok sık yıkamayı önermiyorum. Onun yerine içine konulan fırçayla bu şekilde tozunu alabiliriz. Bu tarafa kaldıralım. İçinde yine Jimmy'nin diğer modellerinde de olduğu gibi bir siklon teknolojisi kullanılmış. Tozu en küçük parçacığına kadar ayırmaya yarayan bir teknoloji. Bunu da kenara kaldırıyorum. Hemen üst tarafta şuradaki mandaldan tutup çıkarttığımda HEPA filtrem çıkıyor. Bu parçaların, yani şu ana beyin hariç bu parçaların hepsini yıkayabiliyorum. Belirli zaman aralıkları var ve kuruduğundan emin olduktan sonra hepsini toplayıp tekrar süpürgeme takabiliyorum. Şimdi tekrar bunları şöyle bir Kaldıralım, toplayalım. Bataryamızı da takalım ve başlıkları takıp bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Süpürgemi ben hazırladım. Şimdi şunu kullanmak istiyorum biraz. Bunları böyle birbirine geçiriyorum. Şu şekilde bir dirsek gibi bir şekle bürünüyor. Gördüğünüz üzere bütün parçaları birleştirdiğimde süpürgenin bu parçası, şu küçük üçgene benzeyen parça süpürgeye bir dirsek şekli verdi ve bu daha aynı zamanda uzayabildiği için bu şekilde dolapların üstünü vesaire süpürmemizi de bence büyük kolaylık sağlar diye düşünüyorum. Özellikle perdelerin önündeki o köpüğe benzer yerlerde çok fazla örümcek ağ falan oluyor. Oraları süpürmede de bence işe yarayabilir. Kütüphanelerde bence çok işe yarar. Böyle raflı alanlarda, daha yüksek alanlarda. Çünkü gerçekten çok uzuyor. <laughs> Gösterebilirsem. Yani hoşuma gitti. Aynı zamanda bu dirsek gibi olan kısım bu şekilde kıvrılabiliyor. Bence bu parçanın amacı süpürgeden alabileceğimiz en yüksek verimi almak. Çünkü çok portatif ve diğer öbür boruya göre daha kıvrak olduğu için kolayca iş halledebiliyorsunuz. Bilmiyorum yani değişik olmuş işin aslı ama güzel de olmuş. Yani şöyle çıkartayım bir tekrar. Yine aynı şekilde bu fırçalarda da kullanabiliyorsunuz bu parçaları. Şöyle göstereyim. Bunlarla da yine uyumlu. Diğer parçaya da takılıyor. Onu da göstermiş olalım. Şimdi ben bunları da yine şöyle bir yan tarafa ittirmek istiyorum. Şu iki ana fırçayla baş başa kalalım istedim. Şimdi artık bence emiş gücüyle ilgili konuşabiliriz. J V seksen üç modelimizin emiş gücü tamı tamına yirmi kilopascal emiş gücüne sahip. Eğer bunu watt değeriyle söyleyecek olursak da yüz otuz beş air watt emiş gücü var diyebiliriz. Şu anda dikey süpürgeler arasında açıkçası benim gözlemlediğim zaten en fazla yirmi kilopascalı görebiliyor. Ama bu yirmi kilopascal motor gücüyle birleştiğinde asıl çekim performansı ortaya çıkıyor. Bu motor gücü nedir? Air watt dediğimiz motorun hava akış hızından bahseder aslında. Motor dönüş hızı da yüz bin R P M olunca bunların hepsi bir araya geldiğinde çok daha yüksek bir performans alıyorsunuz. Yani işin aslı sadece yirmi kilopascal emiş gücü var demek pek bir işe yaramıyor. Bütün motor devir hızı ve hava akış hızıyla bu işlemler birleştiğinde asıl performans o zaman ortaya çıkıyor. O yüzden JIMMY'nin emiş performansı yüksek diyebilirim gönül rahatlığıyla. Şimdi bir de temizlikten bahsetmek istiyorum çünkü o da benim için önemli. Fırçalarımız şuralardan çıkıyor ve fırçaları yıkayabiliyoruz. Şöyle böyle çıkartıyorum. Hemen diğerini de çıkartacağım şuradan. Fırçaların temizlenmesi çok zor oluyor. Eğer çıkmıyorsa fırça temizlenmiyor da. Saçlar, kıllar dolanıyor, tozlar artık buralara, kıllara yapışıyor, mahvediyor ama bunları çıkartabilirsiniz. Kılların dolaşmaması için zaten özel sistemlerle tasarlanmış. Şuralarda dişleri vesaire var ama oldu diyelim yine de kıllar dolandı fırçanıza bir şekilde. Onları çok rahat temizleyebiliyorsunuz çıkartıp. Sesi de yüksek olabiliyor bazen süpürgelerin. Aslına bakarsanız seksen iki desibel sese sahip. Toz haznesi genişliğinden de bahsedelim hızlıca. Yarım litrelik bir hazne kapasitesine sahip. Benim teknik özelliklerle ilgili söyleyeceklerim tamamen bu kadardı. Bütün parçaları inceledik. Bütün özelliklerden bahsettik. O zaman artık bence fiyat performans kısmına geçelim ve biraz da fiyatla ilgili konuşalım.
JIMMY'nin J V seksen üç modelini inceledik. Genel hatlarıyla birazcık bahsedecek olursak daha önce süpürgelerini incelemiştik ama ütü ve hava filtresi vesaire de var JIMMY'nin. Onları da incelemiştik. Açıkçası tasarımları genel olarak değişiyor birbirinden. Bir de içerisine ekstra aparatlar geliyor. Fiyatına gelecek olursak JIMMY'nin bu modelini internette iki bin altı yüz ile iki bin dokuz yüz lira arasında bulabilirsiniz. Artık o zaman kapanışa geçebiliriz. İncelememizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünlük bu kadardı. Eğer incelememizi istediğiniz başka ürünler varsa lütfen bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.